Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Otobüs Simulator Ultimate serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Oyuna yeni bir güncelleme geldi biliyorsunuz. Yeni güncelleme ile birlikte de yeni otogarlar oyuna eklendi. Çanakkale, Ordu, Muğla ve Mardin otogarları şu anda oyuna eklendi arkadaşlar. Ee, bugün bunlardan birini açtım ben. Çanakkale otogarını açtım, orada ofisimizi kiraladım. Bugün yolculuğumuz Çanakkale olacak. İlkin orayı bir deneyeceğiz, bir göreceğiz. Ben merak ettim. Daha sonraki bölümlerde de diğer yeni otogarları açarız. Oralara da seferleri gerçekleştiririz. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen sefer haritasına gelelim. Çanakkale'ye nereden gideceğiz? Ona bir karar verelim. İzmir'den mi gitsek? İzmir iyidir ya. İzmir'den gidelim. Ne kadarmış mesafe? iki yüz altmış üç kilometre İzmir-Çanakkale arası. Tamamdır. Hemen şuradan ikramları ayarlayalım. Otobüs zaten şeyde seçili. En son yeni aldığımız Man Lions Coach seçili. Yeni otobüsümüzle yeni terminale gideceğiz güncelleme sonrası. Bakalım Çanakkale terminali nasıl olmuş. Şuraları hemen onaylayalım. elli beş bilet satıldı bu arada. Bayağı iyi bilet sattık. elli dokuz yolcu kapasitemiz var. Sadece dört koltuğumuz boş kaldı. Oyunumuz yüklensin. Oyun yüklendi. İzmir'deyiz. İzotaş İzmir şehirler arası otobüs terminalindeyiz. Haydi bakalım peronumuza doğru ilerleyelim. Man otobüsümüzle Çanakkale seferimizi artık başlatalım. Yolcularımız daha fazla beklemesin gece vakti. Acaba yeni Çanakkale terminali nasıl oldu? Merak ediyorum. Aslında ben görmedim Çanakkale terminalinin nasıl olduğunu bilmiyorum ama yani te- terminalin şeklini falan filan merak ediyorum nasıl yapıldı diye. İzleyenlerin arasında varsa yorumlara yazabilirler. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Bunları yorumlara yazın arkadaşlar. Gittiğimizde hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım şöyle peronumuza yavaştan girelim. Yolcularımızı alalım artık. Güzel, perona girdik.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati yaklaşıyor.
Hemen bagaj, ön kapı, arka kapı, hızlandır.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Muavinimiz insin, yolcularımız gelsin. Arka tarafta da İzmir ışıklarla gayet güzel görünüyor terminalin içerisinden.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hoş bir görüntü. elli beş bilet sattık.
Rota oluşturuldu.
Tamamdır. Bagaj, ön kapı, şuraları kapatalım. Yavaştan İzmir terminalini terk edelim. Nereden çıkacağız? Sol taraftan çıkacağız. Tamamdır.
Yavaştan İzmir otogarını terk ediyoruz. Gece vakti biraz insan var. Fazla da bir kalabalık yok. Gece seferleri her zaman için benim tercihim. Daha güzel oluyor. Daha hoşuma gidiyor benim. Aman aman aman. Bunun manevra kabiliyeti gerçekten biraz şey, daha kıvrak yani böyle. Bir anda dönüyor otobüs. Diğerleri gibi hantal değil. İlk başta bir uyumsuzluk oluyor. Şöyle kameramı içeriye alacağım. Sağ aynamı da açayım. Unutmadan multimedya, klima tamamdır. Her şeyimiz tamam. İkramları da aldık. Çanakkale'ye doğru ilerliyoruz. Yeni terminali göreceğiz bakalım, yeni eklenen terminali nasıl yapılmış. Şu direksiyon açısını bir düzeltelim ya şurayı yola çıkmadan. Navigasyon tam gözükmüyor. Şöyle biraz geriye alacağım. Heh, navigasyon gözükmüyordu. Böyle gayet iyi. Şu şekil. Şöyle mi yapsak? Böyle iyidir. Navigasyonda gayet iyi gözüküyor şu anda. Tamamdır. Bu ayar daha iyi az öncekinden. Tam olarak gözükmüyordu arkadaşlar. Sadece böyle sağa sola manevralarda gözüküyordu navigasyon. Şimdi daha iyi oldu. Yolu görme açısından iyi oldu. İzmir terminalinden de çıkıyoruz. Haydi bakalım. Çanakkale yoluna koyulacağız artık. Tamamdır.
Düz devam edin.
Terminalden çıktık. iki yüz elli iki kilometre yolumuz var. Yolculuğun sonunda yeni terminali göreceğiz. Vallahi merak ettim nasıl oldu. Aynı böyle İzmir'deki gibi şehir falan filan yapıldı mı? Şehrin içinde mi dışında mı onu da tam bilmiyorum ama şurası çok güzel ya. Atatürk heykelinin olduğu yer sol taraf gerçekten güzel görünüyor. Yurtta barış, dünyada barış. Çok güzel yapılmış o detay. Gerçekten hoş olmuş. Şehir içinde de yardırdık gidiyoruz vallahi yüz on kilometre hızla, hemen ayağımı gazdan çektim. Neredeyse yüz yirmiye dayadık hızı. Yolcular yine söylenmesin. Güzel, yollar kalabalık değil. Boş. İyi bir şekilde yolculuğumuz devam ediyor. Hızımı ara ara kontrol ediyorum. Şöyle ayağımı gazdan çekeceğim. Güzel.
Bunun sonrasında da yine yeni eklenen terminalleri açacağız arkadaşlar. Oralara da kiralayacağız. Oralara da gidip bakacağız, merak etmeyin. Siz de hangi yeni otogarı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Oralara gideriz. Öncelikle şu yeni otogarları yazarsanız sevinirim. Çünkü yeni güncelleme geldi. Oraları bir görelim. Daha sonrasında diğer şehirlere yine yolculuğumuzu yaparız. Ama önce şu yeni terminalleri bir bitirelim. İleride bir çıkışımız var. Buradan değil, bir sonrakinden. Sinyalimi vereceğim ben şimdiden.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın. Haydi bakalım şu keskin virajdan şöyle güzel bir şekilde dönelim. Dön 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 dön, bitmiyor burası vallaha. Heh, sonunda sonunda çıkabildik. İleride bir polis sireni görüyorum. Işıklar yanıp sönüyor. Kaza mı var orada? Zannedersem ileride kaza var arkadaşlar. Şöyle biraz solum serbest, sola geçeceğim. Aynen. Burada kaza olmuş. Hem otobüs hem ambulans burada. İyi, biz bugün ufaktan da olsa kaza falan yapmadan ilerliyoruz. Yolculuğumuz gayet güzel geçiyor şu anlık. Çanakkale levhaları gözükmeye başladı. yüz otuz kilometre yolumuz kalmış. Biraz daha ilerleyelim, ondan sonra da ikram servisini başlatalım. Ne alemde yolcular? Onu da bir kontrol edelim hatta. Memnuniyet yüz artı. Her zamanki gibi o otobüsten gelen bir ekstra memnuniyet artışı. Açlık durumları da yüzde seksen iki. Biraz daha ilerleyelim. Şöyle yüzün altına düştüğümüz zaman orada hemen ikramı yapıştırırız. Yolcularımız daha da memnun olur. Otobüs buraya yakıt almaya girdi. Yakıtı bitmiş. Demek ki uzun yoldan geliyor. Bizimki çok uzun değil. İzmir'den Çanakkale'ye. Maksat zaten terminali görmek. Çok da kısa olsun istemedim. Daha yakın yerleri seçebilirdim ama iki yüz altmış kilometreydi zannedersem. Ortalama diyebiliriz. Bu arada seksen kilometreye düşmüş arkadaşlar yol. Hemen ikram servisini başlatacağım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Anons bitsin, bir anons daha geçelim. Daima hizmetinizdeyiz diye.
Afiyet olsun.
Anons bitti. Bir anons daha geçelim mi? Daima hizmetinizdeyiz.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz sayın yolcularımız. Yolculuğumuz gayet güzel, konforlu bir şekilde geçiyor. Yolcularımız memnun, karınları tok. Çanakkale'ye doğru ilerliyoruz. Yeni terminali birazdan göreceğiz. Vallahi merak ettim, yolda kısaldı. Çok bir şey kalmadı artık. Tamamen Çanakkale yoluna dönmüş bulunmaktayız. Son çıkıştan da geçtik zannedersem. Bu saatten sonra bir yere daha döneceğimizi zannetmiyorum. Zaten kırk sekiz kilometre yol var derken yağmur başladı. Hemen sileceklerimi çalıştıracağım. Yollar güzeldi ya bugün. Vallahi boştu. İzmir-Çanakkale arası. Çok da bir kalabalık yoktu. Tek tük araba vardı böyle. Onlar da bize fazla problem yaşatmadılar. Burada bir yol ayrımı mı var? Yol ayrımı var da bizi ilgilendirmiyor. Aynen, bizi ilgilendirmiyor. Biz düz gideceğiz. İleride sağda Çanakkale Otogarı. Işıkları gözüküyor hatta buradan. Otogar ışıkları gözükmeye başladı. Vay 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 vay. Şehir dışında bir yerde zannedersem. Yo, sol tarafta da şehir gözüküyor. Çok da öyle şehir dışında bir yerde değil. Sinyalimizi verelim. Şeye benziyor. Biraz. Tam değil de böyle Eskişehir otogarının girişine benziyor. Otogara giriş yaptık. Şimdi her zamanki gibi klasiğimizi yapalım. Şöyle kameramı dışarıya alacağım. Aynen bu şekil gidelim de en azından otogarı daha rahat bir şekilde görebilelim. Bayağı güzelmiş arkadaşlar. Çanakkale Otogarı da bayağı iyiymiş. Güzel de yapılmış. Büyük bir yer. Büyük bir yer, öyle küçük bir otogar değil. Peron girişleri burada mı? Burası değil. Burası değil. İleriden döneceğiz. Vallahi girişi de böyle biraz alengirliymiş. Yani oradan dön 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 havire dönüyoruz. Hala peronlara giremedik. Bayağı büyük. Çanakkale Otogarı bayağı büyükmüş. Ve geldik. Çanakkale on beş Temmuz Demokrasi Otogarı arkadaşlar. Haydi bakalım. Peron kısmına da girişimizi yaptık. Şimdi bizim peronumuz nerede? Buradan değil. Buradan geçiyoruz. Bayağı büyük ya. Burada otobüslerin servis araçları duruyor arkadaşlar sağ tarafta. Şöyle üç yüz altmış alalım. Oraya da bir bakalım. Şurada gördüğünüz gibi servisler duruyor. Yine yolcular burada servisle gidecekleri yere ulaştırılıyorlar. Gayet güzel yapılmış bu servisler falan.
Şurası ne? Taksi durağı mı? Yo, otogarın şeyiymiş. Işıklarmış. Taksi durağı değil.
Varış noktasına ulaştınız.
Varış noktasına ulaştık. Peronumuz nerede bizim? Hala göremedim. Ha, burada soldaymış. Tamam. Perona da geldik. Baya güzel ya. Baya büyükmüş. Şuradan girdik. Şu şekil. Şöyle geçtik şu alt yoldan. Döndük dolaştık. Peronlara geldik. Baya büyük. Gerçekten göze hitap eden bir otogar burası. Beğendim. Çanakkale iyi ki ilk burayı açmışız. Gayet güzel.
Sayın sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yolculuğumuzun sonuna geldik artık. Bagaj, ön kapı, arka kapı. Atla diyelim, sefer raporumuz da gelsin.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj butonunuzu hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.
Bir de ona bakalım. Raporumuz geldi. üç bin iki yüz kırk altı lira gelirimiz, üç yüz kırk sekiz lira gider. iki bin sekiz yüz doksan sekiz lira da seferin bize getirisi oldu. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.